Siyah deri koltukta ayakları sehpanın üstüne uzanmış, elindeki kumandayla televizyon kanallarını geziniyordu. Akşamın bu saatinde evde yalnız olmak iyi gelmişti. Dışarıda lapa lapa kar yağıyordu ve pencere pervazına vuran rüzgar tuhaf sesler çıkarıyordu. Birden duyduğu sesle irkildi. Mutfaktan geliyordu. Cam kırılma sesiydi. Kedidir diye düşündü ama kedisi yoktu ki. Işıltı duvara yansıdı, sönüp tekrar yandı. Şartel mi attı? El fenerini alıp yavaşça mutfağa doğru yürüdü. Işık yanıp sönmeye devam ederken feneriyle etrafı aydınlattı. Kırık bir bardak göremedi. <sighs> Oflayıp feneri kapatacağı sırada aynada yansıyan kendini gördü. Yüzü mosmordu. Gözleri bembeyazdı. Bir an durdu, aynada kendini göremezdi ki çünkü aynayı 2 gün önce kırmıştı. Elindeki feneri çevirince kırık aynayı gördü. Yansıması. Yansıması onunla konuşmaya başladı. "Geldi," dedi. "Geldiğini biliyordum." Ardından odaya doluşan diğer yansımalar, "Hoş geldin," diyerek etrafını sardılar. Gözleri yavaşça kapandı. Koltukta oturuyordu, ayakları sehpanın üstüne uzanmış, elinde kumanda vardı. Bir ses duydu. Mutfaktan geliyordu. Cam kırılma sesi. Kedidir diye düşündü ama kedisi yoktu ki. Bir ışıltı duvara yansıdı, sönüp tekrar yandı. <laughs> Gülümsedi. "Geldi," diye fısıldadı. "Biliyorum." El fenerini alıp mutfağa yürüdü. Yansıması, "Hoş geldin," diye fısıldadı. O an aynadaki yansımasının o olmadığını fark etti. Yansıması o koltukta oturan bedenin içine giriyordu, o ise artık aynanın içindeydi. Gözleri yavaşça kapandı. Yalnızdı. Ama artık o evde değildi.